Merhaba arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Ben e, bugün şimdi eltimlere gidiyorum arkadaşlar. E, orada güzel çekimler yapacağıma inanıyorum. Yemeğe davetliyiz. Orada ne yemekler yapılmış, e, neler yapılmış, tatlılar, börekler. Hem muhabbet edeceğiz hem çay içeceğiz. Öyle arkadaşlarım. Bu da gözlüksüz halim. Nasıl göstereyim size kendimi bilemedim. Ha şöyle. Hadi bakalım. Yola çıkıyoruz arkadaşlar. Sevgilerle. Tuzla taraflarına geldik. Şurada şu binalar olmalı. Güzel bir ev burası.
Böyle bir blok var ya, bloğun arka tarafına gidiyorum hep sürekli.
Burasında bir yerde arkadaşlar. Şuradan ileriden gireceğiz inşallah. Evet, geldik elticiğime. Yemekler hazır. Arkadaşlar, şehriye çorbası. Nedir ne?
Hepsini götürmeyeceğiz. Şeye, Göksel'e diyorum.
Bu da bir şeyin sosu galiba. Bilmiyorum ama olabilir. Bu da patlıcanlı, kabaklı bir yemek. Burada sos olması lazım, kıymalı. Burada da ne var? Çorba var.
Çocuklarla ben de yerim orada.
Yarın sabah ben bir daha gideceğim.
Sofra hazırmış zaten.
Çorbaları kaselere mi koyacağız ki?
Ee,
Bunları salatalı alta mı konacak?
Sen bizi attırdın şeyden randevu şeyini.
bence onlara salata mı koyacak? Bir sor bakalım.
Ya benim işler var bu ara ben. Kimliği, kimliği var sende. Kimliği onu,
Kaselere mi konacak tabağıma mı?
Yaparlar yaparlar. Yaşlı diyeceksin. Adam hasta gelemedi diyeceksin.
Yoğurtlu bir şey var ya.
Adam hasta gelemedi diyeceksin.
O yemeğin altı.
Bu yoğurt galiba.
He, tamam.
Büyükler beğendi gibi bir şey.
Ya ne, ne kimi?
O zaman kaselere çorba koyayım.
Kimliğe gerek yok ya sen.
Evet. Ha, kaselere yoğurt, yoğurt koy.
Telefondan göstersen olur. Ben, ben sonucu sonucuna bakacağım diyeceksin.
Bunlara çorbayı koy.
Tamam.
Daha çorba var ha. Koy.
Alır alırlar ne ben de evladım diyeceksin ya.
Isıtırım öbürkünü de. İki tencere.
Adam hasta gelemedi diyeceksin yani. Duramıyor diyeceksin.
Ne için
seksen yaşında.
Ben vereyim mi sana?
Ver.
gidiyorsun yarın şimdi?
Al canım.
O şey sonuç, sonuç ya sonuç kontrol.
Sonuç mu? Ya o zaman sen belki sana söylerler ya. Bilmiyorum bugün ya.
Söylerler.
Ya benim bu aralar bizim şirket işler biraz sıkıntılı.
Al canım.
Her gün arıyorlar, bir şeyler
Ya bana çok az saat.
Şehriye çorbası.
yapıyorlar.
Birer kepçe koydum.
Çok az bana.
Acaba yani görüldü acaba diye düşündüm ben ama.
Ne bileyim ya.
Ağlama kızım sen buraya bak, gezmeye geldik.
Yiyecek mi lan o?
Üç tane
Bir tanem benim. Yabancı diye beni bırakacaklar gidecekler gibi geldi galiba.
Eyvah eyvah.
Ağlamaya başladı.
Balkonda da varmış yenge.
Patron olunca bu hafta biraz
Telefon nerede?
Yok. Bunun üstünde bir çanta var. Siyah.
Bu mu?
Şunu bilmiyorum yalnız.
Seni arkadaşın aradı bir ama Esat.
Beni herkes aramış bugün.
Gelirken baban aç.
Aa.
Bırak Seher orayı.
Oradan al tabii canım. Bu tarafa al.
Hadi çorbalar konuldu.
Sen, sen ne iş yapacaksın?
Hadi bakalım.
Esat.
Balkona Kimler?
Ay Esat diyorum. Kim gidecek? Şunu şey koyayım.
Yüksel sen ne istersen oraya yapalım ya.
Anneciğim gel bak.
Çocuklar nerede?
Yenge sana çok güzel çorba yapmış. Gel çorba yiyelim. Gel. Ama senin sevdiğin çorbadan var orada. Hadi gel.
Al.
Bırak. İsim, isim.
Bırak bırak onu. Bırak.
Ay sevdi. Onu bırakalım annem gel.
Şuraya bir tane.
Kucağıma gel. Kucağıma gel gel.
Hadi oturun.
Evet kucağıma gel annem
Ayşegül.
Şimdi kim kim
Tamam.
Şimdi bir dakika. iki, dört, altı, yedi.
Ayşegül şu an işi var.
Bir tane de Barış'ın.
Delikanlılar balkona.
İdare edeceğiz. Yabancı yok. Ne yapalım?
Yani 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 gel gel.
Ola, olalı. Bir tane ya tabure almamız lazım.
Tatlı kaşığı. Tatlı kaşığı mı?
Dur. Sen niye ince?
Hadi bakalım. Gençler.
Şey, şey mi?
Kurabiye adam. Evet annem. Gel çorba.
Kurabiye adam peçetesi var.
Evet kurabiye adam.
Haydi afiyet olsun.
Hadi süper.
Burada haberim var mı? Yar yar ona, ona benziyor.
Bir insan ömrünü
Dur abi dur. Dur. Dur adam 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 şey.
Esat gülersen bize bak söyler.
Bir insan ömrünü
Harcanıp gidiyor ömür dediğin, yolda kalan da bir
yürüyen
de bir, savrulup gidiyor ömür dediğin.
Savrulup.
Eğitimden çiçek aldım. Şimdi ekeceğim. Hiç köklendirmeye dahi gerek yok arkadaşlar. Şimdi şöyle bir saksım vardı. Şöyle. Bunu karıştıracağım. Şöyle karıştıracağım. Karıştırdım arkadaşlarım. İşte. Çiçeğim de burada. Bakın bu sukulent ama değişik bir sukulent. Ben bunu böyle bu şekilde dikeceğim. Bunu da böyle bakın sanki kökleri var sanki. Kendi kendine köklenmiş gibi. Tutsun da kızıma da veririm, gelinime de veririm. İsteyenlere veririm. Aslında veremem dedi Eltim. Ay veremem. Daha yeni diktim onu falan dedi. He, sen veremez misin? Hemen baktım altında birazcık sararan dalları varmış. Şu yaprakları. O sararan yapraklardan kenarlarından aldım arkadaşlar. Sonradan gitti koparmaya ama ben kopardım çünkü. Ben kopardım ve diktim arkadaşlar. Hadi bakalım. Can suyunu da vereyim. Sukulent, sukulentler arkadaşlar çok e, suya dayanıklı, susuzluğa dayanıklıdır. Ben senin suyunu verdim. Hadi bakalım can suyunu da verdim. İnşallah bana güzel bir çiçek olursun. Arkadaşlar bunun gülü var ya böyle böyle açıyor. Bakın böyle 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 böyle. Çiçek oluyor bunlar böyle kocaman kocaman oluyor. İnşallah tutarsa çok mutlu olacağım. Ama sen burada kalsan ya da o balkona götüreyim ben çiçeklerin yanına götüreyim bunu. Yerini hazırlayayım bir dakika arkadaşlar. Alayım bunu. Çiçeklerin yanına koyabilirim. Şuraya da koyabilirim bunu. Buraya koyayım mı? Koyayım. İyi, burada dursunlar. Üç tanesi de yan yana bu küçükler. Kaktüslerin yanında dursun. İşte kuşum hazır. Minik kuşum. Bunlar da böyle. Bunlar da burada arkadaşlar. Bunu yolda buldum. Balkondan yere düşmüştü. Seviyorum ya, önüme çıkıyor bunlar benim arkadaşlar. Yarın köye gideceğim. Yarın köye giderken bunların hepsini sulayacağım. Sen iyi misin oğlum? Bunlar. Bakın kasımpatı e, gülleri soldu ama şunlar bakın canlanmışlar oradan. Küçük küçük çıkıyorlar. Evet arkadaşlar böyle.